Burada verilen diyaloğa göre soruyu cevaplayacağız. Soru kökümüzde William Carter'ı neden aramıştır diyor. Cevap olarak da nokta nokta yapmak için. Bakalım William ile Scarlett ve Carter arasında geçen bir diyalog. Biz William'ın neden Carter'ı aradığını bulacağız. William, merhaba. William konuşuyor. Carter'la konuşabilir miyim diyor. Scarlett da merhaba William, ben Scarlett, onun annesiyim. Bir dakika bekle, onu çağıracağım diyor ve birkaç dakika sonra Carter geliyor. Merhaba, ben Carter diyor. William da merhaba Carter. Saat 2'de öğleden sonra okul bahçesinde bir badminton turnuvası vardır. Birlikte gidelim mi diyor. Aslında burada William'ın Carter'ı neden aradığını anlamış oluyoruz. Demek ki badminton turnuvasına çağıracak. A seçeneğinde badminton turnuvasına davet etmek istiyor diyor. Ancak spor merkezinde diyor. Biz burada okul bahçesindeki badminton turnuvası olduğunu anlamıştık. Dolayısıyla A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğinde annesiyle konuşmak için diyor. Böyle bir niyeti yok. D seçeneğinde Carter'a belki başka bir zaman diyor. Böyle bir şey de demiyor. Onu ne yapıyor? Okul bahçesindeki saat 2'de olan badminton turnuvasına davet ediyor. Dolayısıyla C seçeneğindeki öğleden sonra olacak olan bir aktiviteye çağırması için talepte bulunuyor. Katılması için talepte bulunuyor. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır.